İnsan bir işaret eder.
İşaret mi? Karşında pandomim yaptık be. Totomuzu yırttık, hiçbirini anlamadın. Gerizekalı.
Süslü ampul. Karıya ağzının payını vermekten bizi gördüğün mü vardı acaba?
Bana bak. Beni doğru konuş, alırım seni ayağının altına.
Tamam kızım ya, ne bağırıyorsun?
Hayır, bağırsam ne olacak? Bağırsam ne olacak?
Sesi kısılır.
Bana bak Sinem. Zaten senin tepemde. Sıçrarım senin üstüne. Sokakta kaldık. Ne yapacağız onu düşünün.
Tamam kızlar yeter. Asıl şimdi ne yapacağız? Ya sizin ev sahibi de ev almazsa? İşte o zaman babalara geldik.
Özdemir. Gel be, gel. Bak sana neler yaptım. Gel. Gel aşkım, bak sana neler vereceğim. Özlemim. Bunlara iyi mi? Hadi. A bak tut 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 tut. Ye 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 ye. Yavaş ye. Boğulacaksın valla. Bana lazımsın sen. Oh oh oh.
Gerçi bir tane çocuğu var diyorlar ama...
Ne diyorsun Kenan? Bunu daha önce niye söylemedim be? Daha önce ben niye duymadım bunu ha?
Süleyman abicim benim de yeni haberim oldu. Şimdi adam bana güveniyor ama o kadar da güvenmiyor yani. Ayrıca ben hala da çocuk kız mı erkek mi cinsiyetini bile öğrenemedim ki ya.
Anasını satayım ya. Peki kimdenmiş bu? Lan bu herif zamparanın tekiydi. 20 tane kadınla bu adamın ilişkisi oldu ya. Bunun 20 tane çocuğu varsa işin yoksa bunun piçlerini ayıklayacağım diye uğraş dur ya.
Ya o değil de şimdi biz tam paranın tepesine bindik ya böyle. Tam bu sırada çocuk çıkar da o parada benim de hakkım var derse o zaman ne olacak?
Çıkarsa çıksın. Halletmesini biliriz icabında koçum.
Salih amca, Salih amca. Salih amca.
Getirdiniz mi benim kiramı? Ha?
Şey...
Ne?
Salih amca kira.
Kira.
Kira yok.
Heh. Bak sıra sıra bavullar, Salih amca sizi uğurlar. Ha?
Salih amca ne olur son bir şans ver bize, ne olursun.
Salih amca biz buraya niye geldik biliyor musun?
Niye geldin?
Eşyalarımızı topladığın için sana teşekkür etmeye, bir de gitmeden helallik istemeye geldik.
Hadi be! Haram zıkkım olsun inşallah. İnşallah.
Salih amca! Salih amca!
Salih amca!
Salih amca!
Salih amca!
Salih amca!
Salih amca!
He mi?
He Salih amca! He. Hem de ucu sivri bir. Ha.
Ha ben bu arada gazeteye ilan verdim iş için.
Hayda. Biz temizliyoruz. Siz yeni adamlar alıyorsunuz. Yormayın bizi aslanım.
Yok ben sizi yoracak adam almam zaten ablacığım, yapar mıyım öyle şey?
Bana bak. Eğer hakkımızda kötü bir şey düşünüyorsan, madik atarım diye düşünüyorsan bu kafandan geçen son düşünce olur ha Kenan. Vallahi ayıptır söylemesi. Bıçağı döşünden bir dalarım. İşkembeni eline veririm. İstiklal Caddesi'nde elinde işkembeyle dolaşırsın ha.
Yok ben öyle dolaşmayayım İstiklal Caddesi'nde de.
<laughs>
Abi ben öyle bir adam mıyım? Allah aşkına ben öyle bir şey yapar mıyım? Gözünü seveyim ya.
Ya Kenan yapar. Dedim mi? Böyle bir şey söyledim mi sana? Fakat nedense kıllandım ben bu işten. Ya bak şimdi şöyle yapalım Kenan'ım. Şimdi ben sana iki tane adamımı yollayayım. Bunlara Abbas'ın koruması yap. Yani Abbas'ın Azrail'i. <laughs>
Benim daha iyi bir fikrim var aslında. Şimdi iki adam yerine biz bunu iki kadın yapsak diyorum ben.
He.
Neden? Bizim adamlar öldükten sonra Abbas'ın kimseye güveni kalmadı. Şimdi iki kadın olursa hem şüphe çekmez hem de güvenir. Nasıl fikir abi?
Vallahi
Endişelenecek olan kişi sen olursun. Bu alemde kimseye güven olmaz ona göre.
bak Melahat öyle deme, iyi fikir ha. Da böyle bu işten anlayan iki tane kadını nereden bulacağız?
Ya gözünü seveyim abi ya. Gözünü seveyim. Necla ile Suzan ne güne duruyor? Ajan olarak yollamadık mı?
İşte benim Kenan'ım bu ya. Yıllar.
<laughs> Eyvallah.